Evet.
Şey diyor ya Kerem Başak.
Mercato Transferi yeni bölümünden herkese merhaba. Ee, biz burada e, transferleri konuşmaya devam edeceğiz. Yoğun bir gündem var. E, çeşitli etkinliklerden dolayı programımızı bir gün geç e, yayınlıyoruz. Hoş geldiniz beyler, nasılsınız?
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Tatil dönüşü keyifliyiz baba.
Değil mi? Hepimiz tatilimizi yaptık. Yeni sezon öncesi enerjimizi topladık ve bomba gibi geliyoruz ve transfer dönemi de bomba gibi devam ediyor. Önce seninle başlayalım Uğur. Ee, çünkü Galatasaray'la adalınan bir Kerem Demirbay gerçeği var. Lazio'nun da gündeminde Kerem. Ee, Leverkusen'in en pahalı transferlerinden biriydi. Yıllar kaptanlığını yapıyor, on numarasını giyiyor. Ee, Galatasaray'ın transferde önde olduğunu söyleniyor ama Lazio için de transferde Kamada'yı kaptırdı elinden. Ee, Yunus Musah gibi isimleri de, Milan ilgilendiği isimleri de kaptırdı. Ee, ve daha da ucuza e, kaptırdı. Hani e, açıkçası Lazio'da işler iyi gitmiyor. Kerem Demirbay için bir şey, e, devreye girip transferi bitirir mi? Ne diyorsun? E, yoksa Galatasaray mı önde yarışta?
Allah abi şimdi yani takip ettiğimiz bütün kaynaklarda Kerem Demirbay'ın Galatasaray'da hani Florya'nın suyunu yine gelmeden içen topçulardan biri olduğu söyleniyor ki yani oyuncunun Galatasaray'da hangi rolleri oynama, oynayacağını bile düşündüğünü yani kafasında şey yaptığını oturtmaya oturttuğunu konuşuluyor yani o derece Galatasaray'a gelmek istiyor. Anlaşma çok yakın bana göre yani Lazio'nun e, devreye girmesi e, bu transferi Galatasaray için, açısından bana göre bozmayacaktır. Yani oyuncu net olarak Galatasaray'da oynamak istiyor ve Galatasaray'ın da rotasyonunda Kerem'e ciddi yer vereceği, özellikle ligde çok ciddi yer vereceğini düşünüyorum ben açıkçası mavi kart şey kuralından dolayı. Ya o yüzden ben oyuncunun net olarak Galatasaray'a geleceğini düşünüyorum. Hiç İtalya şeyine girmeyecektir. Lazio serüvenini onun kafasını çeleceğini düşünmüyorum.
O zaman o e, Ata'ya dönüyorum. Ata, ilginç bir hareketlilik var. E, Milan ve Türk kulüplerine çalışıyor ve en sonunda Pioli'nin prensi Rade Krunic Fenerbahçe orta sahası ile adı anılıyor. Krunic Fenerbahçe imza atar mı? Pioli prensini gönderir mi? Krunic Fenerbahçe'ye katkı sağlar.
Ya öncelikli olarak e, şunu söylemek istiyorum. Pioli e, Leao'yu ve Theo'yu gönderir ama Krunic'i göndermez. Hani Ya Krunic o adamın gözünde çok başka bir seviye yani. Bu adam nasıl desem e şöyle bir hani e, defansif orta sahaları düşünüyorum. Ya bu adam hani nasıl diyeyim? Casemiro, Modric, Kroos karışımı bir adam Pioli'nin gözünde. Hani bir tek bizim gözümüzde değil ama. Yani ben bunu anlayamıyorum. Neyse. Ya kesinlikle ve kesinlikle Fenerbahçe'nin ben Krunic'i alabileceğine inanmıyorum. Ya tabii şöyle bir olay da var. Bir anda Fenerbahçe çıkarıp masaya on beş milyon euroya vurursa bu apayrı bir mevzu. Ama onun dışında ben e, Krunic'in ucuza bırakılacağını kesinlikle düşünmüyorum Milan adına. E, Fenerbahçe'ye gitse faydalı olur mu? Kesinlikle. Ya çünkü oldukça sert bir oyuncu ve Fenerbahçe'nin orta sahada e, sert bir oyuncuya ihtiyaç var. E, ve bizim ligimizde de zaten biliyoruz yani e, bir takımda nasıl desem denge oluşturmalı. Hani bir takıma bakıyorsunuz herkes çok yetenekli. İkili mücadeleyi kim kazanıyor? Kimse kazanamıyor. E, topu alamazsanız o yeteneği de sergileyemezsiniz. Ya bundan dolayı dediğim gibi Fenerbahçe'ye çok fayda sağlar ama Milan ve özellikle de Pioli Krunic'i bırakmaz.
Ki abi şey haberleri düştü zaten. Yani Pioli Krunic'i bırakmak istemiyor diye.
Tabii abi yani, yani aa.
E, hatta Milan'dan bu sefer de e, Ahmet Bulut A Ş devreye girdi. Beşiktaş yine menajerleri e, üzerine e, çekti. E, Akbaba gibi ve e, Rebic ve e, Messias ismi konuşuluyor. Hatta Rebic'le anlaşıldığı düşük bir bonservis bedeli ve bonusla içeren beş yüz bin euro gibi bir bonservis bedeli artı bonuslarla birlikte Rebic'i transfer edeceğini iki nokta iki milyon euro yıllık maaşla konuşuluyor. Ee, ne düşünüyorsunuz? Rebic sakatlığı tartışılan da bir oyuncu. Milan ucuza mı gönderdi? Beşiktaş'ın sol kanadında neler yapar? Artı Junior Messias gerçeği var. Messias e, evet belki geç profesyonel oldu. Belki Serie A'da tam anlamıyla bekleyeni veremedi ama hani Brezilyalı e, iş yapar mı? Süper Lig'deki Beşiktaş'ın sağa çıktı da Ghezzal'ın sakatlıktan dolayı bir soru işareti var. O boşluğu doldurur mu? E, mütevazi bir yaşantı Şenol Güneş de sever bir oyuncu. Ne düşünüyorsun?
Ya Messias e, yani kesinlikle katkı verir. Öncelikle onu söyleyeyim. Ya bir kere e, ya Messias'ın iş ahlakı var. Hani gidip bu gece bardayız, işte yarın oradayız, öbür gün buradayız gibi bir kafada olan bir adam değil. Ya gayet elinden geleni yapmaya çalışan, e, yetenekleri kısıtlı ama takım oyuncusu olan bir futbolcu Messias ve kendisini ben beğeniyorum. Yani e, öyle söyleyeyim. E, bir diğer tarafta e, Rebic'e baktığımız zaman hani ya inanır mısınız yani hiçbir şey diyemiyorum ya. Hani on gol on asist yapsa kendini sahaya verirse yani Süper Lig'de yapar mı bunu? Yapabilir. Abi bir bakmışsın ama iki gol iki asist sezonu bitirmiş. dört ay sakat. Sakatlık bilinmiyor. Unknown yazıyor işte her, her siteye, hangi siteye girsen. Abi yani bilemiyorum o yüzden. Ya buradaki tek güzel şey bonservisin de oldukça düşük olması. Ki zaten e, bonuslar var senin de söylediğin gibi. Ya bu bonusların ne olduğunu ben bilmiyorum Mert. Sen biliyor musun? Öncelikle bunu bir sorayım.
Ben de bilmiyorum ama muhtemelen işte şampiyonluk bonusudur. Ee, Şampiyonlar Ligi'ne katılım bonusudur.
Ya o zaman bonuslar zaten aktifleşmeyecek hiçbir zaman.
Efendim?
E, bonuslar zaten hiçbir zaman aktifleşmez o zaman, bonuslar öyleyse.
Göreceğiz.
E, onun dışında yani maaş olarak yani ben fazla buldum şahsen. Ama tabii şöyle bir şey de var. Yani Rebic'in sonuç olarak bir ismi var. Yani ismi olan bir futbolcu da zaten hani en kötü bir nokta yedi, bir nokta sekizden kapıyı açarsınız. E, yapacak bir şey yok. E, yani dediğim gibi kendini sahaya verirse, futbol oynamaya niyeti varsa kesinlikle katkı verir. Ama tam tersi de varsa geçmiş olsun.
Abi Beşiktaş rotasyonunda iki tane ayağı olan mesleği futbolculuk olan insana ihtiyaç var. Beşiktaş'ın yedek kulübesi sigara yaktırtır hocaya. O yüzden e, Messias kan yapar bu takıma. Ki Messias da yani çok çok zaman önce değil, iki sene önce Milan'ın şampiyonluk maçında şu Saelemaekers Şaban'ını çıkartın da Messias'ı sokun şampiyon olalım diye beklediğimiz topçuydu. Gidip e, yangın yerine çeviriyordu maçları. Beşiktaş'ın çok acil ihtiyacı var böyle. Özellikle yani Ghezzal'in de durumu belli değil. Yani sürekli çok sakatlanan bir oyuncu. Bence kan yapar Beşiktaş'a. Özellikle Messias. Dediğiniz gibi Rebic'in kaç tane maça çıkacağı belli değil.
Ata Peki Ata Messias Ghezzal'ın önüne geçebilir mi sence?
Yani şöyle söyleyeyim, Messias Ghezzal'ın önüne geçebilir mi değil. Messias zaten Ghezzal'ın önünde. Abi Ghezzal önce bir sahaya çıksın artık. Hani <laughs> ben anlamadım abi ya, ne oldu?
Var.
Ya biri bana açıklasın, ne oldu, ne oldu? Abi ne oldu? Ya ben çok ilginç ya. Gerçekten hiçbir şey diyemiyorum.
Abi ikisinin ikisinin sağlıklı olduğu denklemde Ghezzal Messias'ı e, kolay tokatlar da dediğin gibi.
Vallahi yani hiçbir şey diyemiyorum.
Adam iki senedir yok abi.
Kesinlikle öyle. O zaman Oğuz e, sana dönüyorum. Milan gündemi hareketli biliyorsun. Geçen hafta konuşmuştuk. E, Danjuma belki olmadı ama Milan e, Alex Jimenez'i resmen e, açık gazete transferini bitirdi. Yunus Musah ve bugün yarın e, duyurulması bekleniyor. yirmi milyon euro net bonservis ücretiyle. E, Chukwueze'nin transferi bitirildi. Milan'a imzayı attı ve sürpriz transfer hiç beklemedik bir şekilde kısa sürede Milan Okafor'da renklerini bağladı.
Esas topçuya gelelim abi, bırakın.
Ee, dilersen Chukwueze'yi biraz konuşmuştuk, Jimenez'i konuşmuştuk. Yunus Musa'ya da değinmiştik. Ee, var mı ekleyeceğim konuda kısa şeyler alayım. Sonra da istersen bir Okafor konuşalım.
Abi ben bir kanatı Leao, bir kanatı Chukwueze olan takım için her bedeli öderim.
Açık konuşuyorum. Yani Chukwueze benim hassas noktamdır. Ya şey, Oka, ya Okafor Red Bull projesinin çok önemli oyuncularından biriydi açıkçası.
Yunus Musah da benim.
Yani Okafor'un ben Leipzig yapacağını düşünüyordum belli bir noktada ama e, çok kritik yerlerde böyle çok uzun olmasa da sıkıntılı, onun gelişimini sıkıntıya uğratan sakatlıklar da yaşadı ama hala çok potansiyelli bir oyuncu. Ve Milan için yani Rebic'in boşalttı yani Rebic'ten çok daha fazla katkı alacağını çok net belli olan bir oyuncu. Bir de e, tıpkı elindeki Rebic gibi, Origi gibi hem en önde forvette hem de sol kanatta, bazen sağ kanatta da yani öndeki üç opsiyonu da kapatabileceğim bir oyuncu. Çok yönlü bir oyuncu. Ya o yüzden ben e, ümitliyim ama e, zamanla daha çok rotasyona girecektir. Daha çok süre alacaktır. Şu anda Leao'nun, Chukwueze'nin, hatta bana göre Pulisic'in olduğu rotasyonda bir tık geride ama bu bir yatırım transferi en nihayetinde. Ben beğendim.
Ee, Yunus Musah da son aşamaya gelmiş. Ee, onu da
O da kan yapar, o da kan yapar. Ama yani hiçbiri Chukwueze değil abi. Ben çok yükseldim. Bir de yani yirmi artı sekize aldılar abi Chukwueze'yi.
e, şey ne diyorsun? Veliz Arjantinli genç oyuncu. E, Veliz'in de peşine bilen imza attırması bekleniyor. Üçüncü forvet olarak.
Ya şey şeyi bekliyorduk açıkçası. Tonali'den gelen parayı iki tane baba topçuya değil de daha böyle beş altı tane biz buna bir şeyler katıp biz yükseltiriz topçusuna gideceğini bekliyorduk Milan'ın. Veliz de benzer bir oyuncu. Yani Milan açıkçası şey ya bir, bir yerden baktı mı diyorsun ki ya Tonali ya Tonali'den çıktın, Tonali'yi sattın, aldığın topçulara bak. Ya tutmazsa ama bir taraftan da çok heyecan veren çocuklar bunlar.
E, süre alır mı sence rotasyonda yoksa Lazetic veya Pellegrini gibi e, kısa, asla süre almayıp bu adamlara niye alındı denilen oyunculara mı döner?
Abi işte bak o şans dediğim tarafa o şans yani. Ya kiralarsın ya da sen de gelişimini beklersin. Gelişirse hiç anlamazsın bile nereden ne çıkıyor. Ama dediğin gibi şey de olabilir. Çocuğun gelişimi de durabilir. O zaman da elinde patlar. Milan o riski aldı. Bana göre yani iyi transferler de yaptı. Yunus Musah da gelirse orta sahaya da güzel bir ekleme olacak. Ondan sonra daha net konuşabiliriz.
Peki şey ne diyorsun? Gabbia, Adli ve e, Ballo-Toure ile bilen ayrılık hazırlığında. Gabbia'ya Almanya'dan teklif var. Gabbia'nın Almanya'ya gitmesi bekleniyor. Adli için Lille'in ve başka bir takımın daha devrede olduğu ki Pioli'nin asla düşünmediği oyuncu asla şans vermedi. Milan bir sezonunu bekledi. Kiralık gönderdi. Sonra aldı falan. Ona rağmen bu oyuncu süre almadı ve ayrılması konuşuluyor. Ballo-Toure'nin de Premier Lig'den hatta teklif olduğu yazılıyordu. Ee, doğal olarak ücreti vazgeçilmiş transferden. Zaten gitse şaşırdım. Sen ne düşünüyorsun? Bu üç ismi takımdan gider mi? Ne durumdalar?
Abi mesela Adli az önce konuştuğumuzda örnek, o da çok önemli bir yetenek. İyi bir potansiyel olan bir oyuncuydu ama bir türlü oturmadı. Bir türlü olmadı orada. Gelişimi sağlayamadı. Ki yani Serie A'da da yarışırken Adli'nin gelişimini ne kadar bekleyebilirsiniz? Milan'da da o sıkıntı vardı açıkçası. Ya Ballo-Toure'yi bir ara Galatasaray'a yazdılar abi. Kendimi duvardan duvara vurdum.
Beşiktaş'a da yazdılar. Ay.
Ha. Ben yani sevmedim bir oyuncu. Ya şu üç oyuncunun Milan'dan ayrılışı açıkçası Milan'a ne kaybettirir? Kadroyu biraz rahatlatır bence. Tek şeyi olur, kazancı olur.
Aynen öyle.
Ya Gabbia da olmadı abi. Yani her çıkan oyuncu olacak diye bir şey yok.
Yok. Aynen öyle.
Gitsinler daha düşük seviyede top oynasınlar.
Ya altyapıda, altyapından çıkartamıyor musun Gabbia gibi bir oyuncu? Yani koskoca Milan'sın yani.
Abi olmuyorsa olmuyordur ama ha, Adli için tek e, temenni şey olur.
Beşinci, altıncı alternatif.
Sürekli forma giyebileceği bir kulübe gitsin abi. Yetenekli topçu.
Bakalım. Ee, o zaman e, birazcık eğlenelim. Ata'ya döneyim. Ata büyük stoper. E, Deha. İngiltere milli takımının vazgeçilmez ismi. Manchester United'ın eski kaptanı Harry Maguire son Serie A şampiyonuna geliyor deniliyor. Ne diyorsun? Ne katkı sağlar? Kim Min Jae'nin yerine.
Ya ne kat-, ne katkı sağlar? Yani ya her maç gol yiyebilirler. Mesela böyle bir katkı olur. Yani maçlar çekişmeli olur. Napoli tam maçı kopardım derken bir anda bakmışsın maç iki bire gelmiş. Yani kesinlikle lige renk katar. Öncelikle bunu söyleyeyim. İnsanlar çok yanlış düşünüyorlar yani. Bardağın dolu tarafından bakacaksın.
Değil mi?
Bu adam lige renk katar mı? Renk katar. Seni Şampiyonlar Ligi'nde eleyebilir mi?
Abi
Eleyebilir. Ya daha ne olsun abi?
Abi bahisçinin hayır duasını alan takım her zaman kazanmıştır, kazanacaktır. İki buçuk üstçü kardeşlerimin, karşılıklı golcü kardeşlerimin hayır duasını alan Napoli Ş L'de en az yarı final yapar. De Laurentiis Spalletti'yi getirdiğinde de başkan ne yapmaya çalışıyor, bu Şaban'ı niye getirdi dendi. Sonuç ortada.
Aynen öyle.
Ya ben işin içinde De Laurentiis varsa sallamadan önce bir bakarım aga.
Peki Napoli'ye ne katkı sağlar? Kim Min Jae'nin boşluğu dolar mı Ata?
Abi yani tek hemen Ata'ya salacağım da yani Maguire'a vereceğim paraya bin, bin beş yüz tane falan daha iyi stoper bulursun. Sadece bunu söyleyip Ata'ya bırakmak istiyorum.
Ya Napoli'ye katkı verir mi? Ya öncelikli olarak maalesef vermez. Ya bir kere hani çok ağır. Ya inanılmaz ağır ya. Hani bir dönüşü var sanki kamyon tır dönüyor ya. Hani <laughs> ben anlayamıyorum yani. O yüzden ya böyle bir şey varsa yani sağda solda yazılıyor, görüyoruz filan. Ya ben bilmiyorum neden böyle bir şey var. Ya o, yani nasıl diyeyim, Rahmani'nin yerine ben hani Ostigard'ı koyarım daha iyi. Öyle söyleyeyim.
Abi benim ben çok seviyordum. Benim o zamanlar en sevdiğim stoperdi. Servet Çetin, bak bayılıyordum stoperliğine. Ben Servet Çetin'den yavaş stoper ilk defa gördüm. Maguire'da.
Vallahi öyle. O zaman dilerseniz bir Atalanta yapalım. Oğuz sana sorayım. Atalanta El Bilal Toure transferini bitirdi. Muhtemelen Højlund'un ayrılığı sonrasında düşündükleri bir isimdi. otuz küsura bitirdiler transferi. Højlund'un da altmış civarı bir rakama Manchester United'a gitmesi bekleniyor. Ne düşünüyorsun bu transfer hakkında?
Abi e, Atalanta Højlund'da şeyin e, tadını gördü açıkçası. Aldık Wonderkid'i, bir sezon oynattık. Bak şimdi tokatlıyoruz. Bir tane daha çekelim. Yani El Bilal Toure o şeyin, o akımın temsilcilerinden iyi bir hücum oyuncusu, iyi bir santrafor. E, ben Højlund'dan daha fazla katkı vereceğini de düşünüyorum sahada açıkçası. Gol şey olarak, üretkenlik olarak, tabela olarak. Ben Højlund'un potansiyeline o paranın verildiğini düşünüyorum. El Bilal Toure sahada da çok fazla farklı işler yapabilir. Çok yetenekli, çok meziyetli oyuncu. Yani şey, benim Transfermarkt'ta yirmi sekiz görmüştüm galiba. yirmi sekiz otuz o civarı bir şey bitti. Yine yetmiş seksenlik yapar iki sezon sonra bir takımı. Tam böyle kafayı kaldırdı. Kendini iki sene salakla, salakladı, unutturdu. Juventus transferi, ben size söyleyeyim. Vlahovic belli ki oradan kaçacak. İki sene sonra falan biraz kendilerini toparlayınca verirler parayı, alırlar.
Ee, o zaman sana döneyim hemen bir, bir de e, Ataboga Nice'a transfer oldu. O da aslında işte Chelsea'de çok beklentileri olan benim çok beğendiğim bir oyuncuydu. Sonra Atalanta'ya geldi. Orada gene tutmadı. Gene yedek oldu. Gene istenen katkı veremedi. Şimdi Fransa yolcusuna ne düşünüyorsun Ata?
Ya Atalanta'da olmadı. Ki ya ben ondan çok ümitliydim şahsen. Çünkü yani Sassuolo'da oynadığı futbol Boga'nın çok iyiydi. Ve bu bir seviye ilerisi Atalanta'ya yani e, gelmesine yol açtı ama yani olmayınca olmuyor bazen. Zorlamamak lazım. Ama ben yani Fransa'da Nice'te kesinlikle çok daha farklı bir oyun oynayacağını düşünüyorum. Ya Atalanta'da tabii biraz şöyle bir şanssızlığı da vardı Boga'nın. Geçen sezon Atalanta'nın kötü sezonlarından biriydi. Avrupa'ya gitmeyi başaramadılar. İlk yedide yoklardı. Ya tam Boga o yıl geldi. Ya bunun da biraz etkisi oldu tabii ki performansının düşmesinde. Ama yine de hani Atalanta onun için çok büyük bir paralar ödememişti. Yanlış hatırlamıyorsam yirmi yirmi iki milyon euro, yani büyük bir para değil yani günümüzde bu futbol için. E şimdi de neredeyse zararsız şekilde Nice'e yolladılar. Yani yolu açık olsun. Beğendiğim bir futbolcu, yetenekli bir futbolcu. Yani diyecek çok fazla bir şey yok. Atalanta yani kesinlikle e, yerini onu dolduracaktır. Boş bırakmayacaktır. Transferine devam edecektir. Ya böyle söyleyebilirim.
Abi iki sene sonra Lyon'da Cherki'ye çöktüklerinde Boga'yı alır Lyon.
Tam Lyon topçusu.
Olabilir. Ee, peki Ata, sana şunu da sormak istiyorum. Türkiye'den Nordin Amrabat'ı tanıyorduk. Onun kuzeni Sofyan Amrabat Dünya Kupası'nda çok güzel işler yaptı. Ee, Fas milli takımıyla.
Evet.
Fiorentina ile iyi bir sezon geçirdi. Ee, Konferans Lig Kupası'nda finale kalınması da çok önemli isimlerden biriydi. Ve şimdi Kırmızı Şeytanların yolunu tutuyor deniliyor. E, Manchester United orta sahaya Amrabat eklemesini nasıl görüyorsun?
Ya şimdi e, Casemiro agresif bir oyuncu. Bol bol sarı kart, kırmızı kart görüyor. Ve geçen sezonda zaten United'ı beş altı maç, hatta belki daha bile fazla yalnız bıraktı oldu. E, sakatlanıyor. Yani sakatlanabilir tabii ki de bir futbolcu. E, Fred hiçbir zaman istenilen seviyeyi göremedi, çıkamadı. United'da olmadı. O da ayrılacak yüzde doksan. E, oraya bir takviye gerekiyordu ve e, nasıl desem sert bir oyuncu gerekiyordu. Yani Amrabat evet bunu karşılayabilir mi? Karşılayabilir ama ya bence şu biraz göz ardı ediliyor. Ya Fred de sonuç olarak tempolu olduğu için alındı. Fred hala tempolu bir oyuncu ama o hani nasıl desem karar verme mekanizması, sol kanada mı atayım topu, sağ kanada mı atayım, ben mi süreyim, şut mu atayım? Ya Fred bunu bir türlü öğrenemedi. Ya öyle söyleyeyim ve bu yüzden zaten çok fazla tepki çekti United taraftarından. E, Amrabat'ta biraz, Amrabat'ta da biraz bu var. O da mesela e, nasıl diyeyim? Önü bomboşken şut atması gerekirken bir bakıyorsun abi dönüp sağa pas vermiş. Ya aynı şeyler yine yaşanabilir. Yani bu, bu bir kere bir gerçek kesin. Yani Amrabat direkt tamam geldi abi Casemiro ile yan yanalar akıyorlar. Ya böyle bir şey olmasını ben zor görüyorum. Yani katkı verecektir. Ama ya ben yine de United'ın daha iyi bir orta sahaya yönelmesini beklerdim. Yani Amrabat e, nasıl desem biraz daha böyle West Ham tipi bir orta saha. Hani United bence ona biraz büyük gelebilir.
Ee, o zaman e, topu Oğuz'a atıyorum. Oğuz, senin de çok beğendiğin Zakharyan için Lazio ile adı geçiyor. Lazio'yu tam, çok oyuncuyu kaptırdı elinden. İsteneni alamadı. Ama Zakharyan transferi bitirir mi? Zakharyan Lazio'ya ne katkı verir?
Abi çok özel bir yetenek ya. Ben bir süredir takip ediyorum. Yani Galatasaray'a da çok yazmışlardı ama e, ülkesinden dolayı falan, futbol dışı bazı sebeplerden dolayı Zakarya'nın ailesi de istemedi buraya gelmeyi. Ya çok özel yeteneksizdi. Daha yirmi yaşında. Yani yolun çok başında. Şu anda da mesela maçını takip ediyorum. Hani sezona da iyi başladı. Yani Lazio'ya kan yapar abi. Çok net kan yapar. Milinkovic Savic ayrıldı. E, Luis Alberto'nun futbolu düştü artık seneler içerisinde. Ya oraya bir tane işin suyun akışını, işin rengini değiştirecek topçu lazım Lazio'ya o sistemin içine. O da Zakharyan bana göre çok net olarak. Yani bağlayabilirlerse Çok özel bir oyuncu alırlar. Yani bu sezon belki bir çaylak duvarına çarpar Serie A'da ama yani en geç önümüzdeki sezon iyice adından böyle ağzımızdan sular akarak bahsetmeye başlarız. Çok özel yetenek. Ben çok severim. Az önceki Manchester United şeyinde de Atay'a şey diyecektim. Ruben Neves abi ya. Ne işin var Suudi Arabistan'da? Geleydin Manchester United, United'ımıza ya.
Abi adam Barcelona'da istiyordu. Barcelona'da gitti. Çok garip. Yani ben Arabistan'a gidenler arasında anlamadığım ilk en büyük oyuncu olabilir yani Neves. Niye gitti?
Kan yapardı şu Manchester United'da var ya.
Vallahi çok saçma bir karar bence de. Ee, o zaman Ata sana şunu sorayım. Ee, Juventus yine dalaverelere devam ediyor. Ee, Denis Zakaria ismi Monaco ile alınıyor. Monaco'ya gitmesi konuşuluyor. Ne düşünüyorsun?
Öncelikli olarak Denis Zakaria benim beğenmediğim bir isim. Kendisi kesinlikle ne altı numarada ne sekiz numarada yani e, elit seviye bir futbolcu değil. Yani bu bir gerçek. Bu adam zaten elit seviye bir futbolcu olsa yani Juventus bu adamı sağ sola kira, ya sağa sola kiralamaya çalışmaz.
Juventus'ta ne işi var?
Artı öyle Juventus'ta ne işi var? Yani, yani Rabiot'u kesemeyen adam yani abi Allah hadi ya. Hani Allah aşkına yani konuşturtmayın beni ya. Bir de konuşulan paralar da on beş milyon euro falan. Ya insanın gerçekten abi canı sıkılıyor ya. Ya bu adam on beş milyon euroysa hani ben şimdi düşünüyorum mesela ne bileyim City'deki Rodri beş yüz milyon euro o zaman abi. Ya böyle şey olur mu ya? Abi ayıp ya. Ya diyecek hiçbir şey bulamıyorum abi. Şu konuyu kapatın. Vallahi ben çok sinirleniyorum. Bıktım artık ya.
Akıl almaz bir Juventus var.
Abi Abi Zakaria'nın Mönchengladbach'ta iki sezonu var.
Cezayı da aldı.
Tamam çok iyi de sonra çok hızlı düştü. Sakat bir sakatlık falan deyince zaten oyunu tamamen ikili mücadeleye dayanıyor, sertliğe dayanıyor. O sertliği kaybedince şey sen ben gibi yani şu an vergi mükellefi bir arkadaşa döndü. Ya o yüzden on beş milyon euro D G M'de yargılanır. Allah.
Ee, Ata sana o zaman ekleyeceğim bir şey yoksa son madde bize sormak istiyorum. Ee, Roma Shomurodov'u Cagliari'ye kiraladı. Çok şey bekledi. Mourinho şans verdi ama bekleneni yapamadı. Mourinho'dan kaynaklı mı Roma'dan mı kaynaklı bilmiyoruz ama bir türlü tutamadı. Türkiye'ye de çok adı geçiyordu. Ee, Cagliari de iyi işler yapar gibi duruyor. Ne düşünüyorsun bu transfer hakkında?
Ya Mert, öncelikle ben e, Mourinho'nun şans verdiği konusuna katılmıyorum abi. Bir oyuncuya şans vermek demek durum berabereyken ya da yenik durumdayken son üç dakika kala o oyuncuyu sahaya atmak, şans vermek falan değildir. Ya öncelikle bu iş, bunları geçelim abi. Varmış yokmuş geçelim bunları. Yani e, ya sen bu oyuncu için abi yanlış hatırlamıyorsam bonservis ödettin. Ben bonservis ödettiğini hatırlıyorum Roma'ya. Yani şimdi bakıyoruz abi takımda Abraham var.
Yani Dybala alındı. Saati dokuz oynayabiliyor rahat bir şekilde. Abi sen yani üçüncü forvet olacak bir adamı bu parayı niye ödettin? Takımın üçüncü forvet olacak bir adama yani belli ki yani sen bu adamı üçüncü forvet istiyorsun. Çünkü zaten Abraham geldi, arkasından Dybala geldi. Ya bu para neden ödendi mesela? Ben bunu çok merak ediyorum.
Belotti vardı.
Yani bu bir. İkinci olarak Abraham, e, şey Abraham diyorum bak güzel combo oldu. Abraham'ın berbat set maçları oldu. Bak berbat. Ya şu adamı, Shomurodov'dan bahsediyorum. Bir sonraki hafta bir kere ilk on bir başlat be kardeşim. Ya bu adam, bu çocuk ne yaptı sana? Hala Abraham, abi Abraham ayakta duramıyor ya. Ayakta duramıyor Abraham. Abi şu çocuğu oynat artık ya. Yok Dybala saate dokuz oynayabiliyor diye inatla onu orada kullanmalar. Yok bunu yapmalar, yok şunu yap. Abi yeter be. Abi bir kere de ben hata, ben hatalıyım diyebil yani ya.
Abi
Bir insan bir kere de ben hatalıydım diyebilsin. Sevilla'ya karşı UEFA finalini kaybediyorsun, hakem. Şurayı kaybediyorsun, hakem. Ha, sen mükemmelsin. Sen harikasın. Abi yeter ya. Yeter al.
Özel verin lütfen.
Shomurodov'un da kariyerini, Shomurodov'un da kariyerini bitirdin.
Special.
Mutlu musun? Ya ben anlayamıyorum ya. Ha, bu arada Cagliari'de Shomurodov iyi işler yapacaktır. Bunu öncelikli olarak hemen ekleyeyim. Ya ikinci olarak yani abi ne diyeyim ki daha? Ya daha ne diyeyim ki? Ya ben hayatımda ilk kez görüyorum ya bu oyuncu için hani hatırı sayılır bir bonservis ödensin. Niçin alındı bu adam? Takımın üçüncü forveti benim. Lükse bak. Sonra da suçlu oyuncularım. Suçlu hakem. Suçlu taraftar. Hayır abi sen suçlusun. Toksik futbolun suçlu.
Ahmet Nur Çebi'den bahsediyor sandım hakem hakem deyince de şey Mourinho'dan bahsediyormuş.
Hayda. Ya
Abi bu adam üçüncü değil. Bu adamın önüne bir de bitik Belotti alındı.
Doğru. Doğru, bir de Belotti alındı. Aynen öyle. Doğru.
Abi Shomurodov'a, Shomurodov'a o para vermesinin sebebi yemin olsun. Dakika seksen sekiz biz nasıl olsa geride kalacağız. Çünkü ben takımı yaslıyorum. Biri illa bizi açacak. Ben Shomurodov'u Shomurodov'u deve gibi atayım ileri. Smalling'i falan göndereyim. Şeyde sen söyle şunu. Cristante falan da ileriye top sıksın transferi. İnşallah pasını bir an önce atar Cagliari'de de top, eski topçuluğuna geri döner.
Bakalım. Ağzına sağlık.
Mourinho'dan kurtulan futbolu futbolu hatırlıyor abi.
Vallahi öyle. Ağzına sağlık. Keyifli bir
Aklıma şey geldi ya bak Roma demişken bak. Geçen sene az kalsın Icardi'den önce Belotti'ye bağlayacaktık ya Allah'ım. Güzel kalpli insanları koruyor.
Belotti bu ligde iş yapabilirdi bu arada. O kadar da şey düşünmüyorum ben.
Kanka Belotti'nin şu anki durumu yani İtalya'ya yetersiz kalıyor, Türkiye'de iş yapar gibi bir şey değil. Belotti'nin sahaya çıkma durumu.
Şu anki değil. O zamanki Belotti yapardı. Ben
O zamanki de aynı abi. Geçen geçtiğimiz sezondan bahsediyorum işte ya.
ya da yani Icardi'den ya bu sezon çok kötüydü Belotti yani. Ben ondan önceki sezon bence Mourinho ile birlikte düşüşe geçti. Ee, onun etkisi var diye düşünüyorum.
Bilmiyorum. Bakalım. Ağzına sağlık. Çok keyifli bir yayın oldu. Bakalım haftaya transfer gündeminde hangi isimler çıkacak? Biz kimleri konuşmaya devam edeceğiz. Bugünlük bizden bu kadar. Ee, geldiğin için ikinize de teşekkür ederim beyler. Efendim bizi beğendiyseniz kanala abone olmayı, yorum yapmayı, paylaşmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın.
Evet.
Bir sonraki bölümde görüşünceye dek hoşça kalın.